Bugün evimde bulunan garip nesneleri göstereceğim size. Ben bunları neden aldım, niye aldım, neden benimle birlikteler bilmiyorum. Bazılarını biliyorum ama bazılarını bilmiyorum. Hatta aldığımı bile bilmiyorum. Ben de ne arıyor diyorum. Şimdi bu neden bende arkadaşlar? Şöyle küçük bir alışveriş sepeti. Aslında nedenini biliyorum bunun. Ben hamster beslerken hamsterları ne derler ona? Kuru otla besliyordum. Kuru otları bunun içine koyuyordum. Hamster böyle sağdan soldan çekiştirsin diye ama bilmiyorum o videomu izlediniz mi? Bunun üzerine biniyordu. Bu devriliyordu. Yani çok bir işe yaramıyordu. Hala bende böyle kenarda köşede duruyor. Böyle bir alışveriş arabam var. <laughs> Ben bir tane bitki almıştım. Hava bitkisi diye geçiyor. Hava bitkisini bununla gönderdiler. Şöyle açılıyor. Bunun içerisinde hava bitkisi vardı. Normal şartlarda bu ne için kullanılıyor bilmiyorum. Ben böyle içerisine yosun koydum. Böyle kenarda bir yerde duruyor. Bir işe yarıyor mu? Bence güzel ama bir işe yaramıyor. Şöyle bir yıllardır muhtemelen bozuldu. Yani bunu yemeye kalksam yiyemem. Muhtemelen bozulmuş bir Hindistan cevizim var. Şöyle süs niyetinde duruyor. Normalde yemem lazım değil mi bunu? Böyle duruyor ama. Hala açmadığım şöyle bir ürün var. Birlikte açalım. Hala jelatini üzerinde. Sizce bu ne? <laughs> Şurada pil yeri var. 3 tane pille şöyle küçük ince olan pillerle çalışıyor. 3 tane pil koyuyorum içine. Şöyle koyalım. Koyamadım. Koyamadım hala. Heh. Şurada bir düğmesi var. Lamba. Ne işe yarıyor biliyor musunuz? Gece diyelim kitap okumak istiyorsunuz. Şu anda hava aydınlık olduğu için belli olmuyor ama şöyle gece kitap okumanızı sağlayan bir ışık. Gece gece ışık kapalıyken kitap okumam ben ama böyle bir ürünüm var.
Ve hala yıllardır bende, hala kutusunun içerisinde. Şöyle bir ürünüm var. Bunun ne olduğunu tahmin eden var mı? Bu neden bende bilmiyorum. Ne zaman benim elime geçti bilmiyorum. Kim bana verdi bilmiyorum. Böyle bir şey var benim evimde. Bakın şimdi açıyorum. Bunu ben ne yapabilirim? Bu ne işe yarar? Ama hala bende. Yıllardır da bende.